Şimdi camları ben ısıtıyorum gördüğün gibi. Bu ne kadar alevde beklerse her saniye hem ısısı artıyor hem de boyutu büyüyor. Ben bu boyutunu büyüttüklerimi çift cam kullanarak ve birbirine ekleyerek camları bütünebiliyorum. Yani ayrıntılı çalışmalar yapmama olanak sağlıyor. Ben de daha dikkatli, çünkü parça birleştirme sayısı ne kadar artarsa camın kırılma riski de o kadar yükselir. Yani bir üründe ne kadar fazla dokunuş varsa çok işçilikli, zorlu bir aşamadan geçmiş demektir. Bu gördüğün o deniz atı, flamingo, oradaki kadın ağaç figürleri çok zorlu oluyor. Şu an yaptığım ebru desenli bir takı boncuğu, içine yıldız taşı aldım.
Lütfen.
Tane tane dururken bunlara bir de şimdi İtalyanların San Remo diye çok biliyorum bunları.
Ay ben bunu oradan çıkartıyorum.
Yani içerisinde ebru sanatında kullanılan
Ben şunu şöyle.